Merhaba arkadaşlar, Köy Bahçesi kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce öncelikle bir hafta önce doğum yapan kedimin yavrularını paylaşmak istedim sizinle. Şu şekilde çok tatlılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi annelerinden besleniyorlar. Minik minik çok tatlı. Renkleri şu şekilde çok tatlılar. Diğer videolarımda da paylaşacağım arkadaşlar büyüme aşamalarını. Evet, bu şekilde. Şimdi bahçeye geçelim. Evet, bahçeye geldim. Şöyle bir hafta önce ekmiş olduğum mısırları göstereyim öncelikle. Evet, şu şekilde çok güzel bir şekilde çimlenmişler. Kara lahanalarımı da dikmiştim aynı gün. İşte çok güzel bir şekilde tutmuşlar. Şöyle bu şekilde manzara. Bunu e, mısırı iki kere kazacağım. E, birkaç gün sonra birinci e, kazım işlemini yapacağım. Kazma işlemini. Sonra e, birkaç gün sonra, bir hafta sonra tekrar ikinci e, kazma işlemini yapacağım. Sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet, burası bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bugün e, işim fasulye dikme, dikmekti. Yani fasulye ekimi. Evet, ekime öncelikle e, sırıkları e, dikme işlemiyle başlayalım. Bu şekilde biraz önce üç tane e, diktik. Şimdi e, devam ediyoruz aynı işleme. Öncelikle yerlerini şu şekilde e, bir çivi yardımıyla yerlerini e, eşiyoruz ve üzerine sırıklarını yerleştiriyoruz. Evet, birincisi bu. İkinci şekli üçgen bir şekilde, çapraz bir şekilde e, yerini eştik. Tekrar üçüncüsü. Evet, bunu şimdi üçgen bir şekilde sabitliyoruz. Üst taraflarını birleştiriyoruz. Evet, şurada olduğu gibi.
Evet, bir tel yardımıyla bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir yakından şunları göstereyim. Yapmış olduğumuz sırıkları. Evet, bu şekilde bir telle sabitledik buralarını. Çok sağlam bir e, fasulye sırığı olmuş oluyor. Üçgen bir şekilde. E, bu sistem arkadaşlar e, fasulyemizin çok verimli olmasını sağlıyor. Ben önceden e, tek sırık üzerinde yapıyordum. Şimdi bu şekilde yapıyorum. Ve verimi çok fazla oluyor. Şimdi e, birazdan da göstereceğim gibi iple de iki tane e, bir üstten bir ortadan ip geçeceğiz. Ve o iplere de fasulyelerimiz saracak. Ve çok fazla verim elde etmiş olacağız. Ortası da havalı olduğu için üçgen bir şekilde üçer üçer atacağız tohumlarımızı. Ve bu şekilde daha güzel bir verim elde etmiş olacağız. Şimdi işlemimize devam ediyoruz. Evet, şimdi fasulyeyi dikim aşamasına gel- geldik. Şöyle öncelikle tohumumu göstereyim. Şöyle çok güzel bir ata tohumu, tohumum. Şu şekilde kurumuş şekli de. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle krem rengi rengi. Şununki de ala bir fasulye ata tohumu. Bu şekilde. Şimdi dikim aşamasına geçeyim. Şöyle şu şekilde hafif bir beş santim civarında toprağa eşiyoruz. Şöyle üçer atmamız gerekiyor ama ben e, bir tanesi e, çimlenmez diye dört tane veya beş tane ekmek istiyorum. Sonra diğerlerini e, kopartıp üç tane bırakacağım arkadaşlar. Bu şekilde dikiyoruz. Evet, ayrıca toprağımı e, on gün önce çapalatmıştım. on gündür dinlendi toprağım. Bayağı bir yumuşak. Yağmur da yağdı. Bayağı bir yumuşak bir şekil aldı. Yağmur sonu dikersek daha güzel fasulyelerimiz çimlenecektir. Bu şekilde beşer beşer atıyorum ben. Ama şekli üç tane olması gerekiyor. üç olduğunda bu e, sırıklara saracaktır. Evet, bu şekilde dikmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, neden bu şekilde bu sistem e, üzerine yapıyorum? Öncelikle üç tane şöyle sırıklarım var. Üçü e, biri buraya, biri oraya, biri buraya saracak. Şimdi e, dördüncü sistemi bu şekilde böyle karşıya kadar ip çekeceğim. Tekrar şimdi karşıya çektikten sonra devam edeceğiz. Evet, şimdi bu şekilde şöyle bir naylon ipim var. Çok amaçlı bir ip. Evet, bu şekilde gergin bir şekilde getiriyoruz ve buradaki sırığa doluyoruz. Sıkı bir şekilde. Çok sıkı çekmemiz gerekiyor. Gergin olması gerekiyor fasulyeleri taşıması için. Birkaç kere doluyoruz. Evet. Böyle devam ediyoruz şimdi. Tekrar tam ortasından, sırığın tam ortasından bu şekilde sıkıca doluyoruz. Bu çok güzel bir sistem arkadaşlar. Çok verimini üç kat daha artırıyor fasulyenin. Fasulyeyi e, bir e, şeklinde alırsak e, böyle yaptığımız zaman bire üç oranında verim elde etmiş olacağız. Yani e, anlatmak istediğim bir kova kova e, bir sırıktan bir kova fasulye elde ederken üç kova elde etmiş olacağız. Evet. Bu şekilde devam ediyorum ben. Yani sistemi bu şekilde. Burasının gergin olmasına çok dikkat ediyoruz. Evet, ben karşıya kadar bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet, şimdi alt kısmını ipini çektik. Şimdi üst kısmını çekiyoruz. Bunu neden yapıyorsunuz diyen arkadaşlar olabilir. Verimini üç kat artırmak için bu şekilde yapıyorum. Demin dediğim gibi üç tane sırıklara ayrı saracak, alttaki ipe ayrı saracak ve üstteki ayrı ipe saracak. Bu aşamalarını sizlere ileriki videolarımda paylaşacağım. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Evet.
Evet, bu şekilde yaptım uygulamayı. Çok güzel bir uygulama. Verimi çok yüksek. Mutlaka deneyin. Yani bu işlemi mutlaka deneyin. Hem kolay hem de pratik, hem verimi yüksek. Şu sırıklarınız e, devrilmeyecek. Önceden benim bu sırıklarım tek olduğu için devriliyordu. Fasulyeler altta kalıp çürüyordu. Ama bu sistemle çok sağlam arkadaşlar. O kadar sağlam ki yani ittiğiniz zaman bile e, sırıklar yere düşme olasılığı yok. Ayrıyetten şu alttaki ipler, üstteki ipler e, bunlara da ayrı saracağı için verimi arttıracak. Yani bu şekilde e, dikmenizi tavsiye ederim. Evet, ayrıca şunu paylaşmak istiyorum. Şuradaki mesafe, e, şu sırıkların arasındaki mesafe elli santim. elliye elli üçgen bir şekilde. Bu aradaki mesafe bir metre. Buna da mutlaka dikkat edelim. Bu çok önemli. Yani e, fasulye diktiğimiz alan havalandırmalı, havalı bir ortam olması lazım. Fasulyelerin arasına güneş girmesi gerekiyor. Güneş, yağmur ve sulama. Bunlar çok önemli. Fasulye için önemli şeyler. Yani yağmur yağmadığı zaman sulama sistemine uyguluyoruz. Şimdi ben uygulamadım ama damlama e, sulama sistemi yapacağım. E, birkaç gün sonra. Bu şekilde verimli bir ürün elde etmiş olacağım. Mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, bir, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.